E, beni götürdüler bir odaya.
Efendim?
Kadın elimden bir tane iğne yaptı.
Ne?
Sonra da
Bataryası gözle şarjı var da ben bataryası sen pişi tak direkt at.
sonra olmadı. Bir daha yaptı. Ben bu kolumla pipimi tutturdu. Pipim ağrıdı. Pipimi sonra pipimi adam dedi bırak la evi bana bağırdı. Korktum.
He.
O sonra <laughs> bir tane e, adam e, ambu, ambunun amburasına iğne yaptı. Bir şey geldi, uyudum. Geldim gözlerimi açtım buradayım.
Tamam, senin aklın yerine gelmiş. Tamam, her şey aklında.
Sonra da sonra da sonra da baktım ki benim pipim ağır, benim güzel pipim ağır.
Yine vuracaktı, birden uyudum ben.
O cici pipi, o güzel pipi, o güzel.
Anne.
O atmasınlar onu, atmasınlar. Ben onu yapıştıracağım yerine, yapıştıracağım.
Tamam.
Atmasınlar. Ben sevilen pipimi, güzel pipim.
Tamam. Tamam. Bak Facebook'a verir şimdi. <laughs>